Astrokora'dan herkese selamlar, sevgiler. Ee, Hande ile ben e, Şubat ayı e, burç yorumlarını konuşmak üzere bir araya geldik. E, sizlere bundan sonra imkan oldukça e, aylık burç yayınlarının e, çekimlerini yapmaya çalışacağız. Evet Hande'cim, e, Koç burçlarından başlayalım istersen.
Tamam, başlayalım. Ee, şimdi sevgili koçlar deyip başlayalım ilk önce. Şubat ayında biraz kariyerle alakalı ol- oldukça çalışıyor görünüyor <clears throat> koçlar. Ee, özellikle bu Mars'ın Boğa'da olması işte e, ve de e, diğer işte Jüpiter'e, Satürn'e ve de aynı zamanda Şubat ayında Güneş'e de bir kare yapması e, oldukça e, koçlar için çalışma e, alanlarında çaba ve e, uğraş halinde olduklarını, yenilik peşinde olduklarını göre e, ilk etapta söyleyebiliriz.
Hı hı hı. Hı hı.
Aslında Şubat ayı içerisinde aynı zamanda e, koçlar şöyle bir aydınlanma da yaşayabilirler e, ay içerisinde. E, yaptıkları hataları nerelerde oldukları farkına varmak ve bunların üzerine gitmekle ilgili bir takım durumlar yaşayabilirler.
Hı hı.
Bir takım aydınlanmalar yaşayabilirler. Aynı zamanda Merkür Retrosu ile alakalı da hani bu e, retro hareketiyle beraber bu durumu işte geride kalmış, işte askıda kalmış, e, sürüncemede kalmış e, problemleri gidermek adına e, bu ay içerisinde bunlarla alakalı bir ilişkiyle e, ilişki halinde olabilirler.
Hı hı.
Avantaja çevirebilirler, çevirebilirler aslında. Tamamen kariyerle alakalı, çalışma alanlarıyla alakalı bir takım durumlar var. Biraz işlerinde, çalışma arkadaşlarında denge problemi bazı durumlarda, bazı günlerde yaşayabilirler. Bunlara dikkat edebilirler. Onun hariç, buyurun.
E, şimdi pardon sözünü kestim.
Yok estağfurullah, buyurun.
E, koçların Şubat ayı özelini tamamıyla kariyer ağırlıklı gördün.
Yani kariyer çok fazlasıyla ön planda aslında. Birinci sırada kariyer diyebiliriz.
Mars Boğa'da mı devam ediyor Şubat boyunca? Nasıl?
Evet, Mars Boğa'da devam ediyor.
Hı hı. E, Mars'ın Boğa geçişi kariyerde onlara bir sıkıntı verecek mi? Nasıl görüyorsun?
Şimdi kariyerde onlara bir sıkıntı aslında hani sıkıntı e, bence yanlış olur.
Hı hı.
Şöyle doğrusu olur aslında. <clears throat> Ani şimdi Mars Boğa'da rahat hareketli değildir aslında. Hani ve Uranüs de yanında olduğu için ani öfkelenmeler, hani gene kendini ifade edememek ya da kendi rahat hissedemediği bir alanda diyelim bir e, koç kişisi.
Hı hı. Hı
Ondan sonra bununla alakalı bir takım durumlarda hani aniden hiç daha önce planlamadığı ya da altta yatmış bir takım nedenler bu daha bunun farkına varmadığı bir takım olaylar aniden gene hep aynı diyorum Uranüs'le alakalı olduğu için.
hı. Hı hı.
E, Mars Boğa ile beraber olduğu için anilik aslında çarpı çarpı, yani iki çarpı oluyor aslında anilik. Ondan dolayı çıkabilir. Bunları biraz kontrol etmek evet aslında hani Koç karakterindeki böyle e, şey, hareket enerjisi, böyle tak diye her şeyi gerçekleştiren, düşünmeden konuşan, sondaki lafı başta söyleye gibi bir karakterdekiler için bu süreç Şubat ayında <clears throat> zorlu olabilir ama dediğim gibi hatalarını fark edecekleri bir ay aslında ve de bunlar içerisinde yoğunlaşırlarsa e, ve de e, işte e, Güneş Kova'da, hani onların yönetici, yücelim yöneticisi gezegenleri olduğu için de koçların e, başka bir bakış açısı, e, farklı bir yol, farklı bir yola girmek ya da etrafındaki ekip arkadaşlarından, çalışma arkadaşlarından ya da güvendiği arkadaşlardan fikir almak, fikirlerle beraber gene işte yollara gitmek, işte problem yaşadığı kariyeriyle alakalı, işiyle alakalı falan vesaire.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Bunlarla ilgili yardımlar alıp da bir düzenleme getirebilirler diye düşünüyoruz. Hani Şubat ayında böyle bir durum var. Aynı zamanda biraz hani yakın çevre ile alakalı, hadi kardeşlerle alakalı biraz da sıcak samimi ilişkiler, ondan sonra bunlar içinde olabilirler. Eğer özleyenler varsa onlar Şubat ayında belki görüşebilirler. İkili ilişkilerinde aynı zamanda biraz dönüştürücü bir enerjisi var. Biraz e, kıskançlık, hani has safhada olabilir şey koç kişiler için öyle söyleyebilirim. İlişkileri olan koçlar için.
Şubat ayı öyle mi?
Evet, aynen öyle. Biraz böyle arzular tavan yapıyor olabilir. E, bir de Şubat ayında on dört Şubat ya.
Bir dakika, şimdi şunu sormalıyım. Kim kimi, kim kimi kıskanacak?
Koçlar, kız arkadaşlarını, sevgililerini, işte eşlerini vesaire hani.
Kıskanan taraf bizim taraf olacak yani.
Aynen koçlar olacak.
Koç tarafı.
Evet. Ondan dolayı da e, böyle bir, bir takım durumlar, hani bir de on dört Şubat geçiyor, gelecek e, Şubat ayında öyle bir günde yaşayacağız.
Hı.
Ondan sonra o yüzden biraz böyle arzular tavan yapabilir. İlişkiler, eski ilişkiler özlenebilir. Mesajlar çekilebilir. Ona sosyal medyada, medyadan onu görmek isteyebilirler vesaire. Ayrılık olan ilişkilerde gibi diyebiliriz aslında.
Evet. Ee, ama yine de koçları biz e, iş ağırlıklı bir koşuşturmada gördük.
Evet, aynen kariyerlerine odaklanmış böyle ve de özellikle şöyle söyleyeyim, kariyerleri haricinde bir de hani e, bağlı bulunduk, yani hep aynı noktada değil de başka alanlarda da yürümek isteyecekler, yetinmeyecekler ya da e, kazanımları e, para anlamında, maddiyat anlamında onlara iyi gelmeyecek, yeterli gelmeyecek. O yüzden de başka kollara da aslında bir e, atılım ve açılım gösterebilirler.
Hı.
Öyle söyleyeyim.
Benim Hı.
Kaynak yaratacaklar aslında.
Evet anneciğim, şimdi görünen o ki koçlar için Şubat ayı iş ağırlıklı geçecek. Ancak sen bize her konuda bilgi verdin. Yani ilişkiler de e, önemli olacak.
Evet.
İlişkileri de çok es geçmeyelim. Zaten bir on dört Şubat'ımız var. Herkes için önemli olacak.
Var, evet. Evet.
E, Şubat ayı için e, koçlar için söylemek istediğin başka bir şey var mı? Özellikle eklemek istediğin, onlara bir tavsiye, bir öneri.
Hmm. E, şöyle sadece bir tavsiye, bir öneride bulunabilirim. E, burada e, koçların e, her zaman bir öngörüleri vardır. Bu öngörülerini bazen e, bu çok fazlasıyla e, heyecan ve cesaretli oldukları zaman kullanamazlar. E, bu süreçte biraz sakinlik var hayatlarında. Şimdi Mars Boğa ile beraber.
Biraz e, inişler çıkışlar da olabilir ama aynı zamanda biraz çarpık bir duyguda yaşayabiliyorlar aynı. E, onun için burada e, yaparken yapacakları için aslında bir öngörü kullanabilirler koçlar için. Özellikle bu e, Mars Boğa'dayken e, ilerisi için neler yapabilirler? Planlamak, programlamak e, aslında ve de e, Merkür Retro'yu da güzel kullanmalarını tavsiye edebiliriz. Hani e, videonun başında anlattığımız gibi.
Hı hı hı. Öngörüden kastın vizyonludurlar aslında diyorsun.
Evet, bir ama hani çok fazla böyle heyecanlı oldu, oldukları için hemen olsun, şimdi olsun vesaire gibi böyle bir heyecanlı, tatlı bir heyecanları var.
Panik olunca. Hı.
Aynen hani minik çocuklar gibi. O yüzden hani burada biraz daha sakin kalmak, işte öngörü, yani hep öngörü diyorum ama ileriyi görebilmek.
Hı hı hı.
Hani şu an yaptıkları demin anlattığım işlerle alakalı. Hani ileride bana bu avantajlı olacak mı, faydalı olacak mı, bir çıkarım kazanacak mı e, hayatımda gibilerinden bir öngörü yapabilirler dedim.
Anladım. Peki, çok teşekkür ediyoruz Hande'cim.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili koçlar, Şubat ayını sizin için özetlemeye çalıştık. Mart'ta tekrar görüşmek üzere diyoruz. Hepinize sevgilerimizle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.